Arkadaşlar. Bugün canlı yayın yapayım dedim. Arkadaşlar şimdi tabii chat'e daha gelmediniz ama şimdi şey yapacağım. Soru cevaplayacağım. Aa, Dora gelmiş. Merhaba Dora. Bugün biraz chat artarsa kişi. Merhaba, merhaba. Dora, ben sana istek göndereyim. Adın kodunu yaz. İstek göndereyim. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz ki benim şey gitti. Hesap. Oha, sesini özlemişim. Ya çok tatlısın. Teşekkür ederim. Dora, sen bir şey yaz. Adını kodunu yaz. Ben sana arkadaşlık isteği göndereyim. Şey oldu zaten, hesap çalındığı için benim. Maalesef arkadaşlar benim hesabım çalındı. Petler falan gitti. Bu da benim takas hesabım bu arada. Takas hesabım arkadaş olmak isteyenler varsa ekleyebilirim. İki kişi olmuşuz. Soru cevaplayacağım. Şartlar arkadaşlar, yani sorunuzu okuyup cevaplamamı istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olmanız yeterli. Bir de sorunuzu yazın yani chat'e. Yani <laughs> şey takas hesabı. O yüzden bir şey yok. Kıyafet falan da yok. Adımın kodunu gösterebilirim şu şekilde. Aylos takas 797. Eklemek isteyenler yazabilir. Eğer isterseniz ben de size ekleyebilirim. Davet edeyim de. <laughs> Daha 10 tane arkadaşım, hepiniz gittiniz. Birkaç kişi yaz. Hemen ekliyorum. Ekle. Şu an Dora'nın şey yapmasını bekliyorum. Şu an başta mesajlar yani chat kısmında iki kişi gözüküyor ama sadece Dora yazdım. Lütfen diğer kişi sen de yaz. Eğer kanalıma abone olursanız arkadaşlar, yani abone olursanız abonelerime şey yapacağım. Soru cevaplayacağım. Sorularınızı yazabilirsiniz o yüzden. Umarım artar chat. Bu arada ben arkadaş hesabımı yakında geri alıyorum zaten. Mail gönderdim. Yani admin'e falan. <laughs> Şey yardım kısmına, destek kısmına mail gönderdim. O yüzden aboneyim zaten. <laughs> Evet biliyorum abonesin. Dora yaz artık. Ya da gönder. Şimdi ben gelenleri kabul edeceğim. Edeyim. Kim? Oo, neyse. Aslında dans olsaydı, dans varsa dans alalım. <gasps> Bu ne? Bu ne? Hayır, bunu kaçırmak istemiyorum.
Çok güzel. İlk defa gördüm. Gelecek diyorlardı. Çok güzel. Çok güzel. Süt arabası var. Bu ne? Bu hangi dans ya? Bu ne? Kodu ne? 797. Bu ne? Ama çok güzel. Ya bunu kaçırmak istemiyordum. 3 kişi olmuş. Arkadaşlar abone olursanız şey yapacağım. Soru cevaplıyorum. Sorularınızı chat'e yazın ama abonelerimi sadece yapıyorum. Abone olmazsanız olmaz. Gönderdim işte. Gelmedi. Gelsin bir. Şey yapacağım. Kabul edeyim. Ha, göndersek zaten kabul edeceğim ben. Ha, göndermiş. Kabul ettim Dora. Gel yanıma. Online'ım bu arada. <laughs> Online kalacağım. İki kişi olmuş. İkide mi kaldık yani, şaka mısın? Şimdi arkadaşlar ben dans alsam aslında fena olmaz ha. Ama çok güzel. Ya. <gasps> Bu ne? Aa, Dora geldi. Şimdi Dora geldi. Bir saniye, oyun sesi varmış. Oyun sesini kapatayım ben. Tamam. Şimdi daha iyidir değil mi? <laughs> Az önce çünkü oyun sesi açıktım. Yeni fark ettim. Şimdi Dora'ya hediye versem yapabilsem deneyeceğim de. Şimdi arkadaşlar sen dans gibi bir şey bulacağım. Almak istiyorum. Şu muydu? Ha, buymuş. Aynısıymış. Farklı zannetmiştim. Bakalım gelenlere. Aa, bu gelmiş. Elmasım yok ki. Alamayacağım. Bu da geri gelmiş. Ya, bu çok güzel. Yani bu siyahına ben o kadar bayılıp bitiyorum yani. Çok güzel çünkü. Baksana yıldız falan tam benlik yani. Bu ne? Bu ne 99? 3 lira mı bu? Şimdi bakın arkadaşlar hesaplıyorum. Bu 3 lira. Niye buraya 20 lira? Çok saçma. Neyse. Arkadaşlar sorularınızı yazmayı unutmayın. Sorularınızı hepsini tek tek cevaplayacağım çünkü. Soru cevaplayalım bu canlı yayında. Ben bayağı da canlı açmıyorum. <laughs> Maalesef açamıyordum diyeyim hatta. Hesap gittiği için canlı yayın açamıyorum ama şimdi hesap geri gelecek zaten yakında. Bu da geri dönmüş. Bu bir yere gitmişti. Tek şeyle gelmiştim. Ama kullanmayacak bir yanı yok ya. Sizce bunu almalı mıyım arkadaşlar? Ama bunun sadece üstü güzel. Üstünü yani zar zor kombinlerim zaten ben. Çok pembe kombin yapmıyorum. Şüpheli.
Ya bunlar da gelmiş ama bende vardı zaten. Popstar çok güzelmiş. Evet bence çok güzel ama yani bunun saçı güzel değil ya. Saçı çok güzel değil. Arkadaşlar chat düşüp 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 duruyor ve kimse yok yani. <laughs> Lütfen gelin. Bu ne? Değişik bir şey bu da yani. O bu güzel. Aa, çok tatlış. Neyse. Arkadaşlar dediğim gibi eğer şey artarsak ve sorularınızı yazarsanız bütün sorulara cevap vermeye çalışacağım. <gasps> Bunlar da geri dönmüş ya. Bunun parlağını çıkarmaya çalışalım mı veya Rakun'un? Deneyebiliriz aslında. Mesela başka başka hesaplardan yapıp yapıp yapabilirim. Yapabilirim mesela. Olabilir bence. İki ayaklı Rakun'un çünkü parlağı daha özel diye biliyorum. Seviyorlar yani. Onun dışında bunlar hala gitmemiş. Ya gitmemiş hala. Yapabiliriz demiş Dora. Bence de yapabiliriz çünkü parlak petleri bu şekilde kasabiliriz. Yani bir sürü hesap oluşturup oluşturup falan. Baksana. Aa, bu dönmüş. Şu bir üşür al. Oy. Bir saniye şey olacaktı. Bir şey oldu. Seslendim. Ha tamam. Bir an korktum. <laughs> Şey gözükecektim. Çok güzel şeyler gelmiş. Bence çok güzel. Sarı scooter da gelmiş. Ya hepsi çok güzel. Ne var ki başka? <coughs> Bence chat artar ya. Artar gibi geldim. Umarım artarız. Bir şey falan etiketlemedim başlığını yayının ama şey yaptım yani. Aa bunu da almamışım. Bir şeyler bakalım. Aa, bunu almamışım. Kombi yapalım mı bu hesabıma? <gasps> Oh my god, seviye atladım. Yuppie. Tamam. Ay ne oluyor? Çarpı 2 yaptı. Çarpı 2 yaptı arkadaşlar. Şaka gibi. Neyse. Şimdi ne yapabiliriz? Bilmiyorum. Bakalım. Hala iki kişi ya. Çıldıracağım. Kimse yok. Şunlar çok tatlı. Bu arada gerçekten çok güzel. Ya çok güzel. Bunu saçını alsak ben benzeri benim ana hesabımda var. Bu arada benim takas hesabım olacak. Petlere göstereyim hatta. Belki takas fikriniz varsa yaparsınız. Gelmeyenler ne yaşıyor <laughs> bilmiyorum. Şimdi petleri göstereyim. Şunlar var parlak olarak bu arada.
İki tane Tobias var maalesef. <laughs> Sadece iki tane bir şey var yani. Myanmar var, İpek Maymun'un. Ha bu yayında arkadaşlar ben aslında bir tane çekiliş yapmayı planlıyorum. Tiki çekilişi veya bunu çekilişi. Sizce hangisinin çekilişi olsun? Bu mu olsun, bu mu olsun? Aslında başta çekiliş yapsam daha fazla kişi gelebilirdi, biliyor musunuz? Olabilirdim. Tiki yazmış, doğru yazmış, doğru <laughs> yazmış. Tiki yazmışsın. Tiki çekilişi yaparım, tamam. Birinci seviye bu arada. Ben buna bakmamıştım. Çok minnoş. Çok tatlı. Yeni gelen güncellemeyi de inceleyebiliriz bu arada. Çok eğlenceli olur. Bunlar neymiş? Bunlar bir şey bir şey. Baby Tiki. <laughs> Evet. Bir şey söyleyeyim. Sadece şey var. Dora var ya chatte ya. Of. Kimse gelmiyor. Beni sevmiyor musunuz arkadaşlar? Benim şu an mesela 210 takipçim falan var. Galiba 210 var. 210 kişi ne yapıyor şu anda yani? Anlayamadım ben. Aa, bu hangi dans? Bu hangi dans ya? Yayında iki kişi görünüyor ve sadece iki kişi görünüyor ya. Benim hayalim ne biliyor musunuz? 50 kişi olmak gerçekten, ama şeyde chatte yani. 50 kişi olsam ben acayip şey olurum. Kuzenim de gelecek. Aa, çok güzel olur aslında. Bu hangi dans? Ben de varım. Selam. Selam Eylül. Nasılsın? İyisin umarım. Arkadaşlar bu hangi şey? Dans. Popüler diyor. Ünlü dans diyor. Eylül bu arada şey yapabilirsiniz. Soru cevaplıyorum. O yüzden yani şey yapabilirsiniz. İyiyim sen. Ben de iyiyim Eylül. Teşekkür ederim. İstersen Eylül seni de ekleyebilirim. Şu an ama takas hesabımdayım ve benim ana hesabım çalındı. <laughs> O yüzden ama yakında alacağım zaten. Bu arada arkadaşlar aktiflik çok, çok yok şu anda. Hiç yok hatta, aktif olamıyorum. Neden ise zaten bence ortada video yapamıyorum. Hesaptan olsa ben şey yapmıştım. Edit yapmak için CapCut'tan Pro bile almıştım arkadaşlar. Hepsinin böyle olması biraz ağır geldim. <laughs> Neyse. Bu arada ben tiki çekişi yapacağım arkadaşlar. Birazdan chat artarsa. Evet Eylül bir tane soru sordu. Umarım abone olmuştur hem. Abone olmanız lazım arkadaşlar. Burcun ne demiş? Burcum yay benim arkadaşlar. Aralık doğumluyum. Burcum o yüzden yay. <laughs> Merak ettiğiniz başka sorular varsa sorabilirsiniz. Soru cevap sonuçta. Var mı benden? Aa, size şey göstereyim mi? Ay ne oluyor, yağmur yağdı. Neyse. Bunu nasıl yapacağımızı, <laughs> yani sarısı nasıl yapılır? Onu gösterebilirim aslında. Belki güzel olur. Selam. Selam Ada. Nasılsın? Umarım iyisindir. Bugün yayındayız.
Yayında 3 kişi olmuş. Mutlu oldum ben. Gerçekten mutlu oldum. 3 kişi bile beni şu an mutlu etti. Çünkü siz yazdığınız için konuşuyoruz beraber. Dora geldi yanıma. Biyu. Yayın artar inşallah. İnşallah artar yani. Çünkü yayında soru cevap yapıyorum dediğim gibi. Eğer kanalıma abone olmanız yeterli ve buraya sorunuzu yazarsanız sorunuzu cevaplarım. Merak ettiğiniz her şeyi sorabilirsiniz. Bakalım. Arkadaşlar her şey gösterecektim size. Sesim geliyordur umarım güzel. Şey göstereceğim. Ne gösterecektim? Arkadaşlar sarı isim yapmayı göstereceğim. Şimdi mesela kreatörler sarı isim oluyor ya. Başkaları tarafından gözüküyor mu bilmiyorum ama sarı isim yapacağım. Bak, izleyin bakalım. Şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Dora'nın üstüne tıklıyorum. Burada bizim Dora denek. Arkadaşlar Yoni simgesiyle bunun ev simgesi aynı anda basacağız. O yaptım tekrar. Neyse. Şimdi şuradaki fotoğraf, yukarıdaki fotoğraf simgesi var ya hani. Beğenelim bu arada. Fotoğraf simgesine arkadaşlar tıklıyorum. Böyle bir şey oluyor. Bu şekilde. Sonra arkadaşlar şu ne yapacaktım? Ha, çıkışa basıyorum yukarıdaki. Tamam, bastım. Yayın geç geliyor bir de. Şimdi arkadaşlar şurada yürüme şeyi var ya. Onu böyle hareket ettirebiliyorum. Ay bir saniye, benim başka ev yok ki. Ay onu unuttum. <laughs> Bir saniye, benim başka evim yok. Ev alalım. Tamam, ev aldım. Ya of, ne oldu ya? Uf, en başa döndük. Neyse bak, sizin için altını da harcadım. Şimdi ne yapayım? Tıkladık oranın üstüne. Yoğun simgesiyle şunun aynısına basıyoruz. Ben geldim. Hoş geldin. Şu fotoğraf şeyine basıyorum. Böyle. Sonra çıkış diyorum, tamam mı? Gidiyorum, ilerliyorum. Şimdi arkadaşlar burada şeye basıyorum. Diğer evime tıklıyorum. Ve şuradaki içeriye basıyorum. Yukarıdaki hani ev var ya. Ona bastım. İkisi aynı anda gözüktü değil mi? Şimdi arkadaşlar alttaki ev simgesine tıklıyorum. Ev satın almam. Tıkladım. Şimdi biraz böyle gezelim. Biraz böyle geziniyoruz. Gezdim, gezdim, gezdim. Tamam, şimdi çıkalım. Ve bakın. Yeah, artık ben kreatör oldum. <laughs> Sarı isim oldu. Dora bunu görebilir mi acaba? Dur bakayım, soralım mı? İnşallah olursun. Umarım olurum. Bir şey Dora... Ne oluyor ya? Evet, gözükmüyormuş. Neyse bir şey olmaz.
Ha Dora bir ay, pardon Dora diyorum. Ada bir şey yazmış. Beraber video mu çeksek? Olabilir arkadaşlar ama şey yapmamız lazım. Olsun, ben yayından görüyorum. Evet. Yayından görmeniz bence yeterli. <laughs> Arkadaşlar tiki çekilişi yapacağım. O yüzden chat'in artmasını bekliyorum. Ha bu arada şey yapabiliriz. Şimdi ben çekiş yapacağız. Hangi pet çekiş yapabiliriz onu size sormak istiyorum. Bakın arkadaşlar fikir istiyorum. Şimdi tiki çekiş mi yapayım? Fluff çekiş mi yapayım? Nuro çekiş mi yapayım? Yoksa iki ayaklı Hindistan cevizi parlak çekiş mi yapayım? İstek attım, kabul eder misin? Tabii ki de ederim. Bakalım. Arkadaşlık isteğinden. Sunny PKX'de. Tamam dedim. Fluff bence. Fluff yapabilirim ama Fluff değersiz yani diğerlerine göre. Sunny PKX'ydi değil mi? Evet galiba o. Ya chat yine iki kişiye düştü. Arkadaşlar bakın artarsak soru cevap yapacağım. Bir de çekiliş yapacağım üstüne. Evet yazmış. Güzel oldu o zaman. Fluff çekişi yapacağım ya. Veya tiki çekişi. Adın kodun ne? Diğer hesap çalındığı için şu an bu benim takas hesabım. Aylos takas gibi bir şey. Gözüküyor şu an ekranda. Adım kodum oradan bakabilirsin. Ya Dora teşekkür ederim. Çok tatlısın, teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Evet bir tane daha arkadaşım geldi. Canlı yayın yapıyorum diyelim. Canlı yayın yapıyorum. Canlı yayın yapıyorum. Sağlıklı dost takas etmek istiyor musun diyor. Tabii ki. Tabii. <laughs> Ama şu an oyun şey gözükmüyor bak. Yani şey gözükmüyor. Atmak için ya şey yok. Oyun çöküyor diyeyim. Oyun çöküyor. Neyse biraz böyle gezelim. Öylesine arkadaşlar bir yayın yani. Ama soru cevaplıyorum üstüne. Çekiliş yapacağız. Tiki yapabilirim. Fluff yapabilirim. Herhangi bir çekiliş yapabilirim. Bu arada arkadaşlar ileride şey yapacağım. Hesabım geri gelecek umarım. Hediye atamıyorum size. Hesabım nasıl çalındı çok korkuyorum. Benim hesabım çok değerli ya. Ada <laughs> inan bana hiç beklemediğim bir şekilde çalındı ama nasıl yani? Ben bir gün ne oldu biliyor musun? Bakın anlatayım hatta. Bir gün arkadaşlar ben şeye girdim. Hesabıma girdim. Hatta bu arada bana doğru haber vermiş. Ben sonradan görmüş hesabıma bir şey olmuş demiş. Sonra girdim işte arkadaşlar.
Ne oluyor? Neyse. Sonra şey oldu. Hesabımda böyle tuhaf bir avatar var işte. Hesabımın Gmail'i ve şifresini bulmuşlar. Ya sana PKXD teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Arkadaş isteğimi kabul eder misin? Tabii ki ederim adacığım. Bakalım bir kim var? O da kabul ettim. O zaten arkadaşım. Bu arada petlerimi göstereyim sizlere. Takas hesabım petleri. Biraz hızlı göstermem. İki tane Tobias özel olarak. Bir de Myanmar var. Myanmar. Merhabalar. Merhaba. Siz bana gönderdiğiniz hediyeleri mi iptal ediyorsunuz arkadaşlar? Çok ayıp. Şimdi rica ederim. Ya çok tatlısın gerçekten. Çekiliş yapacağım. Evet. Neyse. Şimdi 4 kişi olmuş. Sonunda artık yani lütfen çıkmayın. Soru cevap yapıyorum arkadaşlar. Sorularınızı yazın. Ben de cevaplayayım. Bu arada abone lazım. Lütfen. Nasıl yani? Dora. Ya Flamingo bu. Aa, çok tatlış. Çok tatlı bakayım. Çok tatlış. Çok güzel. Tobias diyor evet 02 evet. Sana hediye göndereceğim. 1 mi 2 mi? İkisi arasında. <laughs> Şaka yapıyorum. Hadi bir olsun. Tamam bir yazmışlar. Hadi bir olsun. Gönder bakalım gönder tamam gönder. Dur hangi sağlık dostu istiyorsun yazalım. Bana pet sunuyor. Hangi sağlık dostu istiyorsun? Bir bence. Bug var. Evet bug var ya. Of. Oyundan çıkıp girersem olacak. Dur hangi sağlık dostu istiyorsun? Tobias mı? Sonunda chat 4 kişi olmuş ve düşmemiş. Arkadaşlar bak tekrarlamayacağım. Arkadaşlar eğer kanalıma abone olup buraya kanalıma abone olursanız yani abonelerime sadece cevap veriyorum maalesef.
Ne olmuş? Benim hesabım çalındı PKX'den. Benim de çalındı. Bu benim takas hesabım. Benim normal hesabım 19. seviye zengin bir hesaptı arkadaşlar. 5 özelim de gitti maalesef. Neyse. Zaten benim şu an 3 tane özelim var yani. Gerek yok. Bir de şey olacak. Hesap zaten geri gelecek arkadaşlar bana. Ben mailime cevap veririm. Bir şey sorabilir miyim? Adaya bir şey sormak istiyorum. Şu tişörtü nereden buldunuz? Şu tişört nereden bulundu abi? Ben bulamıyorum bir türlü ya. Nereden buldun? Tişört nereden diyelim? Tişört. Nerede? Tişört nereden buldunuz? Ya çalındığı için bir daha hesap açmak istemedim. Aslında şöyle bir şey var. Bende de aynı şey oldu biliyor musun? Ben de açmak istemedim başlangıçta. Sonra dedim bari ben bir şey açayım yani. Takas hesabı açayım. Konser var bugün saat 9'da var, kaçırma. Konser mi? Ankara'da var tişört mü? Ankara'da. Anlamadım. Konser mi? Ne konseri ada? Anlamadım. Ha şey. Şaka şaka. <laughs> Bir saniye, konser mi var? Ne konseri? Senin Serenat'ın konseri. O ne be? Ha, yönetici mi? Bir saniye, ada benim götürsün bakalım. Dur. Bakalım bir. Konser mi demişsiniz? Serenata vardı burada. Gitmiş. Saat 9'da mı var? 9'da ben tekrardan canlı açayım mı? Serenay Sarıkaya'nın. <laughs> Serenay Sarıkaya mı? Aa, 9'da. Nasıl yani? Burada bir tane bir yerden böyle şarkı mı söyleyecekler? Anlayamadım. 5 kişi olmuş chat. Arkadaşlar sorularınızı yazabilirsiniz. Kanalıma abone olup eğer soru yazarsanız chat'e cevaplıyorum. Bu arada bir şeyler niye böyle özel dünya gibi? Kimse yok gibi gözüküyor biz buradan. Neyse. Hadi bakalım devam. Böyle rastgele bir canlı yayın. Bu arada çekiliş yapacağım bakın. Bakın size söz veriyorum. Şu chat kısmı 14 kişi olunca, bak 14 kişiden geldi bilmiyorum. 14 kişi olunca şey yapacağım. Çekiliş yapıyorum. Bir de ben de konser verebilirim arkadaşlar. Nereden biliyorsunuz? Ya da birini kaçırıyor. Neyse. Dur, evini beğeneyim. Aa, ellerinizi beğenelim mi? Hem belki seviye atlamanıza yardımcı olur. Benim de öyle olur. <laughs> Bakayım. 5 kişi mi hala? Arkadaşlar çok üzülüyorum. Ben gerçekten çok üzülüyorum. Ben konser vereyim mi? <laughs> Konser ben vereyim mi? Dur gel diyelim. Gel. Son 4 kişi lütfen. Konser ver yazmışsınız. Bakın ben çok ünlü bir şarkıcı olduğum için <laughs> konser vereceğim. Evim nerede abi benim? Evim yok ki benim. İsim sarı olmuyor. Sizde gözükmüyor büyük ihtimalle. Neyse. Hadi arkadaşlar benim evime gelsenize, nereye gidiyorsunuz? Bilgisayardan yapılmıyor ya. Evet. Aa doğru. Bilgisayardan konsolla ne konsolu ya? Okla yapamazsınız. Unuttum. Dur bakayım. Şimdi arkadaşlar konser vereceğim. Uygun yeri ayarlıyorum. Konser alanı için. Bu arada şeyler nerede? <laughs> Yanıma kimse gelmemiş. Verelim konser. Tamam ben bir evimi düzenliyorum konser için. <laughs> Bakın sizler için ne yapıyorum. Değerim bilin yani. Konser alanı yapıyorum. Bir şöyle mi olsam? Ay çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar merak ettiğiniz soruları yazın. Şu an chatte benden mi sadece 5 kişi gözüküyor, anlamadım ya. 5 kişi gözüküyor çünkü bende şu an. 3'e düştü. Benim evimde olsun konser. Benim evim kötü mü arkadaşlar? Bakın şu bak sürekli bende oluyor. Sizde oluyor mu? Bakın mesela şunu yapmaya çalışıyorum. Yani böyle açık renk yapan var ya. Basıyorum olmuyor, gidiyor. Neyse. Parti dedim mi ben? Hı. Bende de öyle. Evet, herkeste mi oluyor? Hiçbir şey anlayamadım ya. Şimdi ben güzel bir şey arıyorum. <laughs> Gördüğünüz gibi. Konser vereceğim çünkü ben. Çok ünlü olduğum için. Şaka yapıyorum. Şimdi bir giriş yapalım. Ben çok iyi ev düzenlerim arkadaşlar. Neyse şaka maka ben hiç ev düzenleyemem bu arada. Ben de hazırlayayım sonra benimkine gel. Tamam olur. Gelirim. Şunu kaplayacağım. Bakın eli kaplıyorum. Bunlarla kaplayayım mı bütün alanı? Bakın çok iyi değil mi? Altını kasmıştım bugün ama neyse o da gitti. Bir şey olmaz.
Oldu mu? <gasps> Oldu. Arkadaşlar evimde konser veriyorum. Evime gelin. Evime gelin. Gel gel. Konser verelim hemen. Bekleyin. Dur kıyafet ama ayarlayalım ya. Konser kıyafeti. Hı? Adacığım sen de gel benim yanıma. Gelin. <laughs> Ben bir şey ayarlayayım ya. Mağazadan bir kıyafet bulalım. Çünkü benim kıyafet bir tık korkunç olabilir. <laughs> Yani kaçak gibi duruyor. Ve dans lazım bize. Ya 30 bin olmuyor. Hiçbir dans yapamıyorum ki. Alacak mı? Alayım mı? Ay 40 elmas da veriyor. Çok güzel. Alayım mı? Elmasa ihtiyacım var zaten. Ay alsam bir şey olur mu acaba? Bekle. Tamam bekliyorum. Alabilirim bu arada her an birazdan. <laughs> Gerçekten birazdan her an alabilirim. Bu arada arkadaşlar ben yayını kapattıktan sonra kapatacağım. Ucuz danslar nerede? Nerede? Acil söyle. Söyle. 50 bine mi düşmüş? Ben bunu 100 elmas almıştım kendi hesabımda. Of gerçekten. Ben şey yaptıktan sonra şey çok iyi oluyor. Ucuz danslar nerede? Dora nerede? <laughs> Dans arıyorum ben. Ay ne oldu ya? Nereye geldim? Neyse. Arkadaşlar bu arada ben şimdi yayını kapatacağım. Sonra birazdan tekrar açarım belki. Açarım. O sırada bir video atarım belki. Yani gelin. Dansları tıkla. Ha. Nerede kanka? Nasıl? Şu var. <laughs> On elmas. <laughs> On elması dans var. Bakayım. Neyse ben şimdi çok güzelmiş. Neyse arkadaşlar ben şimdilik bir yayını kapatıyorum. Birazcık. Tamam. Yaparız. Arkadaşlar ben şeyden sonra birazdan belki tekrar yayın açabilirim arkadaşlar. Çünkü bu yayın kısa süre farkındayım. Şimdi arkadaşlar ben yayını kapatıyorum. Ay 4 olduk ama kapatsam mı? Kapatayım yayını. <laughs> Ne yapacağım ki? Ben insanım, yemek yemem lazım. Kapatayım mı? Tamam kapatıyorum. Hadi öptüm arkadaşlar hepinize. Birazdan yine açacağım yayını. Sakın şey yapmayın. Gelin tamam mı? Hadi öptüm size. Görüşürüz.